Sevgili seyirciler, ben asayiş haberlerimizin dışında Erciş'e götüreceğiz şimdi görüntülerimizi. Erciş'te torbacı operasyonu vardı. Biliyorsunuz bu sokak satıcıları torbacı operasyonu yine gençlerimizin hayatını karartan illet olarak nitelendiriliyor. Erciş'te 10 kişi, yapılan operasyonda 10 kişi gözaltına alındı. Detayları izliyoruz.
Güvenlik güçleri torbacılara yönelik düğmeye bastı. Hedefte bu kez Van'ın Erciş ilçesi vardı. Erciş Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturma kapsamında Van İl Jandarma Komutanlığı, Erciş İlçe Jandarma Komutanlığı KOM, JASAT, İstihbarat ekiplerinin KOM Şube Müdürlüğü ile birlikte torbacı diye tabir edilen uyuşturucu satıcılarının tespitine yönelik operasyon düzenledi. Eş zamanlı düğmeye basan ekipler 10 Mayıs 2022 tarihinde Van Merkez, Erciş ve Ağrı'nın Patnos ilçelerinde harekete geçti. Haklarında gözaltı kararı verilen 10 şüpheli yakalandı. Operasyonda narkotik köpekleriyle gerçekleştirilen aramalarda 752 gram metamfetamin, 15 gram toz esrar, 24 adet uyuşturucu içme aparatı, 1 adet ruhsatsız tabanca, 10 adet cep telefonu ele geçirildi. Yakalanan 10 şüphelinin Erciş İlçe Jandarma Komutanlığı'nda işlemlerinin tamamlanmasının ardından 13 Mayıs 2022 günü sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak cezaevine konuldu. Dosya kapsamında ise bugüne kadar toplamda 14 şüpheli tutuklandı.